Hiç merak ettiniz mi? Geceleri uyurken beynimiz neden bize film gibi sahneler izletiyor? Hani o bazen garip, bazen büyüleyici rüyalarımız var ya, işte onların bilimsel bir açıklaması var. Uyurken görsel korteksimiz dışarıdan gelen görüntü olmasa da kendi iç simülasyonlarını yaratıyor. Tıpkı bir yönetmen gibi ama sadece görüntü değil, rüyalar aynı zamanda birer hafıza laboratuvarı. Beynimiz gün içinde öğrendiklerimizi pekiştiriyor ve duygusal anılarımızı düzenliyor. Amigdala ve hipokampus arasındaki o muhteşem etkileşim sayesinde yaşadığımız her şeyi anlamlandırmaya çalışıyor. İşte tam da bu yüzden rüyalar, beynimizin olasılıkları test ettiği yaratıcı birer deneme sahnesi gibidir. Dışarıdan gelen uyaranlar azaldığında iç dünyamızın anlatısı güçleniyor. Rüyalar öğrenmeyi pekiştirir, duygularımızı düzenler ve hayal gücümüzü besler. Bu yüzden o film hissi veren rüyalarımız aslında beynimizin en yaratıcı hallerinden biri. Umarım bu bilgiler hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bilim dolu içerik için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.